Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben şairin mısralarında değil, genç kızımın gergesinde nakışlanmış gül, aşığımın dilinden öpülesi bir el olmak istiyorum.
Ben çaresizliğin filizlendiği yerde ümit, korkunun mayalandığı yerde yürek, güçsüzlüğün güçlendiği yerde bilek olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmak istiyorum.
Şu öksüz yavruyu sımsıcak kucak, şu yetim çocuğa yanan bir ocak.
Çorak topraklara yağan yağmur, altın sulara ben. Mehmet'in elinde çağlar açan kılıç.
Doktorumun elinde derman saçan neşter, mimarımın, mühendisimin elinde pergel, cetvel.
Ben anam.
Ben baba.
Ben Fatih.
Ben İbn Sina.
Ben Mimar Sinan olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben ressamımın elinde fırça, tuvalinde renk, bestekarımın en içli şarkısında name.
Hattatımın, nakkaşımın elinde kalem.
Ben
Ben Hoca Hoca.
Ben Fikri.
Ben Leyla Hanım.
Ben Kara Hindani olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmak istiyorum. Vatan evladına bir öğretmek için. Ben öğretmen olmak istiyorum. İstiklal Marşı'nı gururla söylemek için.
Ben öğretmen olmak istiyorum. Milletimi muasır medeniyet seviyesine yükseltmek için.
Ben zevkli bir mantarın, deve, deve dikenlerinin, ayrık otlarının boyattığı renksiz bir toprak değil. Ben kırlarda elvan elvan çiçeklerin açtığı, dağlarda hür kuşların uçtuğu,
Pınarından susunun içtiği, yollarından yiğitlerin geçtiği.
Çiftçinin başak başak kardeşliği biçtiği bir vatan olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben aklı yerine alınlarda nur, vatan topraklarını çevreleyen sur.
Mehmetçiğin göğsünde iman, gençliğimin damarlarında asil kan.
Ben zulme inmeyen baş,
Ben Türklük için ağlayan gözlerde yaş.
Barışta güvercin, savaşta kartal olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben öğretmen olmasam diyorum.
O zaman kim öğretir güzel Türkçemi? Henüz anne diyen dillere. Kim öğretir insanlığı, duyguyu nesillere? Kim öğretir büyüğünü saymayı, küçüğünü şefkatle sevmeyi?
Ben öğretmen olmasam diyorum.
O zaman şu körpe fidan nasıl öğrenecek sert rüzgarları göğüs germeyi? Nasıl öğrenecek çiçek açıp meyve vermeyi?
Şu gelinlik kızım, şu bıyıkları yeni terleyen delikanlım. Kimden öğrenecek insan gibi sevilmeyi, sevmeyi?
Vatan için, millet için, bayrak için göz kırpmadan ölmeyi. Ben öğretmen olmalıyım diyorum.
Çünkü vatanımı severim. Çünkü bilirim vatan için ölmesini. Alnımın şeref tacıdır, tarihim, cumhuriyetim, Türklüğüm.
Ben öğretmen olmalıyım diyorum.
Çünkü heyecan veriyor bana. Şu çeşme, şu kervansaray, şu cami, şu türbe.
Şu davul, şu zurna, şu halay, şu horon, şu bar, şu zeybek.
Bana heyecan veriyor anamın yazmasındaki oya, söylediği ninni ağıt, saf oluyorum ekmeğimden, başımdan, gurur veriyor bana milli kültürüm.
Ben Öğretmen olmalıyım diyorum.
Çünkü inanıyorum Allah'ıma. İnanıyorum beşikten mezara kadar oku diyen peygamberime. İnanıyorum.
Ne mutlu Türk'üm
diyen Atatürk'üme.
Ben öğretmen olmalıyım diyorum.
Çünkü biliyorum affetmesini, biliyorum asil duygularla insanları sevmesini.
Ben öğretmen olmalıyım diyorum.
Çünkü inkar etmiyorum tarihimi, hor görmüyorum geçmişimi. Atalarım önümde en büyük rehber diyorum.
Çünkü ben özenmiyorum insana, insanlığa saygı duymayan hiçbir kimseye.
Çünkü ben bel bağlamadım örfüme, adetime, dinime ters düşen çirkinliklere.
Sen öğretmen olmalısın kardeşim.
Sen namussun, vicdansın, adaletsin.
Sen müsbet ilimsin kardeşim.
Sen irfansın, inançsın, geleceğimi aydınlatan.
Sen buram buram tüten vatan sevgisi, ben burcu burcu kokan Türklük duygususun.
Sen öğretmen olmalısın kardeşim. Sen öğretmen olmalısın. Biz öğretmen olmalıyız kardeşlerim.
Biz görmeyenlere göz, duymayanlara kulak, yürümeyenlere ayak olmalıyız.
Biz öğretmen olmalıyız kardeşlerim. Kızıyla erkeğiyle layık olabilmek için.
Öğretmenler, yeni nesil sizin eseriniz olacaktır.
Diyen Ulu Önder Atatürk'e biz şairlerimizin mısralarında değil, genç kızların yerdekinin akışına düşkün, aşıkların sazında tel, öfkesiyle olmalıyız. Biz öğretmen olmalıyız.